Nedenlerine bakacak olursak en çok dikkat çeken herhalde özgüven eksikliği olacaktır. Kendimize dair güvensizliğimiz, olumsuz inançlarımız, yapamam, üstesinden gelemem gibi ezberlerimiz harekete geçmeyi güçleştiriyor olabilir. Mükemmelliyetçilik algımız da bir o kadar etkilidir. Eğer ben yapacaksam en mükemmeli olmalı. Mükemmel olmama ihtimali varsa, pürüzlerle karşılaşma ihtimalim varsa bu yola hiç çıkmamalıyım algısı. Başarısızlık kaygısı da sayılabilir. Ya başaramazsam, ya üstesinden gelemezsem. Konfor algısı da, yani güvenli alandan çıkmaya direnç de bizi sabotaja sürükleyecektir. Yani ne kadar kötü olursam olayım bu benim için alıştığım düzen. Bunun dışına çıkmak benim için sürprizlere açıktır ve bu sürprizler benim için risk içeriyor olabilir. O yüzden bu riski almaktan kaçmak ve narsistik eğilimler de etkili olabilir. Gizli narsizmin koktuğu yerlerdir buralar. Pohpohlanma cümlelerinden besleniyor ve bu yüzden daha da ağırdan alıyor olabiliriz girişimlerimizi.